Evet sevgili arkadaşlar, Kafkas Saat olarak yine bir ince işçilikle iştigal edeceğiz. E, müşterimiz bir gözlük getirdi. Şimdi size gözlüğü gösteriyorum. Yani e, değer verdiği, önem verdiği bir gözlük. Efendim alüminyum bir çerçeve. Kaynak yapma imkanı yok. Sarı, boyalı, nikelajlı. E, alüminyum olmasa bile, e, pirinç bile olsa ateş verseydik yanacaktı. Renk gidecekti. Şimdi gözlüğümüzün şuradaki sapı nasıl oynuyorsa, ortasında şeyi varsa, bunun da burasında böyle bir parçamız vardı. Bu kırıldı. Ne yaptık? Takım bir menteşenin erkek olan kısmını aldık. Şöyle bir şeydi o. Sonra menteşemize iki vida atacak pozisyon yok. O bakımdan görmüş olduğunuz menteşenin arka tarafına küçük bir oyuk yaptık. Sonra buraya bir küçük bir pim gümüş kaynağıyla ekledik. Sonrasında buradan deldik. Tabi hassas bir ölçü, hassas bir terazi. Çok simetri olması gerekiyor. Görselliğin bozulmaması gerekiyor. Sonra ne yaptık efendim? Gözlüğümüz kolunu buraya da pimin gireceği yatak ve burayı böyle yaptık. Bunu da böyle getirdik, koyduk.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Şimdi bunu buraya koyduk. Buradan bir vida atacağız. Böylelikle kaynak yapmadan, gözlüğümüzün orijinalini bozmadan tamiratını yapmış olacağız. Kolay olanı herkes yapar. Kafkas Saat zor olanı yapar. İmkansızlıklar zaman ister. Sevgiler, saygılar. Biga'dan Kafkas Saat.